Herkese merhaba. Sen de merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Bugün arkadaşlar aslında e,
Merhaba. Merhaba.
dur biz bir saniye dur bir.
Merhaba. Merhaba.
Civan, biz bir aydır arkadaşlar video atmıyoruz.
Ha.
O yüzden de dedik ki oyunla başlayalım bu videoya. Yani bir aydır atmıyoruz. Şimdi üst üste, üst üste video, iki günde bir video gelecek. Evet, üç tane iki günde bir video gelecek. Sonrasında yine bir aksama olabilir ama güzel videolar geliyor. Şimdi şurada böyle e, pop keklerimiz var. on, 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 on adet var. Burada bildiğiniz kadarıyla şöyle kelimeleri görmemeye çalışıyorum. Burada hani nasıl oynanırı hepsi yazıyor. Hadi başlayalım. İlk kim çeksin? Tamam, ben çekiyorum. Bu arada size kelimeyi göstereceğim ama Civan bakma sen. Bakmıyorsun değil mi? Bak göstereceğim. Bak. Bak. Tamam. Şimdi arkadaşlar kelimeyi gördünüz ve anlatıyorum. Ee, şimdi Civan e, burada böyle elektrikler gidiyor. Ve hani biz bir şey yakıyoruz.
Hı.
Bildi arkadaşlar.
Alkış.
O yüzden bu Civan'a gidiyor.
Sonra yesen.
Zaten sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz az önce de Halley'den bir şeyler yaptık. Onu da çektik. Görürsünüz zaten. Bayağı bir karnımız çikolata. Sıra sende. Çek. Ya buradan düşüyor.
Dur, bakma. Bakma.
Bakmıyorum. Ve şey, çıkan kelimeyi arkadaşlar siz görebiliyorsunuz. Ne kadar güzel. Şöyle oturabilir miyim?
Al bakayım be. Ben bunu nasıl anlatayım?
Görmeyeceğim ama anlat işte.
<laughs> Anlatamam ki.
Hadi. Anlatırsın.
Ya şarkısını bilmiyor.
<laughs> Göster arkadaşlara, belki onlar söyler.
<laughs>
Sen bir göster arkadaşlara.
Size söyleyin, o <laughs> anlatır.
Gösterdin mi?
Gösterdim.
Tamam.
Ben bunu nasıl söyleyeyim?
Kendin uydur şarkıyı.
Şarkı.
İpucularla. Anlatamazsan benimdir. Söyleyeyim.
Al senin olsun.
Ya Civan ya hadi.
<laughs> Anlatamam ki.
Görmedim. Gemi.
Şarkısı mı var onun?
Dur ama sanki vardı.
<laughs>
Gemileri yaktın.
Bu ne biçim şarkı?
Neyse arkadaşlar anlatamadı. Bu da benimdir. Sıra bende. Civan'ı anlatıyorum. Senin mi? Tamam.
Hı hı.
Çektim. Görme. Aa, bunu çizerek anlatmam gerek.
Tamam.
Kalem kağıt.
Oldu mu?
Şöyle bir şey arkadaşlar, bakma. Ben bunu çizerek değil de böyle şekillerle burada göstererek anlatayım.
Yok çiz.
Hayır şöyle.
Çizmeni istedim, ben öyle anlamam.
Arkadaşlar ben kalemi kağıdı getireyim. Bu da benim.
<laughs>
Arkadaşlar ben kağıdı kalemi getireyim. Görüşürüz.
Ben buradayım. Konuşma yapayım dedim. Konuşamıyorum. Çok sivilcem çıktı benim. Şöyle. Rezil olmak istiyorum. Boş boş şeyler yapıyorum.
Geldim. Evet çekil. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pasta aldım sizin de görmeniz için. Şimdi Civan bak. Şu şekilde.
Ben niye bakayım?
Sen çünkü çözeceksin. Kelime nerede?
<laughs> Oturdun üstünde.
Bakmadın değil mi? Ha, bu değil.
Gemi de seninki.
Ha tamam tamam buradaymış arkadaşlar kekimiz cebimde.
Tamam o gemi ne o zaman?
Bu benim. Anlatamadım.
Senin nasıl iki tane?
İki tane değil, dur sana şimdi anlatacağım. Bekle. Civan bu böyle bir şey. Tamam mı böyle?
Tamam.
Şöyle bir şey. Tamam böyle.
Tamam.
Susamları var. Çizebiliyor muyum? Ekrana baka baka çiziyorum.
Simit.
Alkış. Al.
Ha. Değil mi?
Şimdi ben çekiyorum. Ay sen çekiyorsun.
E sende niye şimdi iki tane var?
Bende bir tane var.
Bir tane. Ne? O da gemi gibi.
Bir tane var. Hadi.
Bakma. Hmm. Konuşmadan anlatacağım ben bunu.
Hı hı.
Sen niye bakıyorsun?
<laughs>
<laughs> O tarafa dön. O tarafa dön.
Tamam.
<laughs> Ya hayır. Bakma.
Tamam.
Hadi. Bakma.
Yemin ederim şu an bakmıyorum.
Bakıyorsun gibi.
Gerçekten bakmıyorum.
Ya o tarafa dön. Kabullenme.
Gösterdim mi arkadaşlara?
He?
Tamam. Hadi. Şimdi konuşmadan anlat bakalım.
Gördüğün gibi ama. Hmm.
Azıcık gel.
Çizsem olur mu?
Hayır, konuşmayaraktan anlatacaksın artık kelime neyse. Merak ettim şu anda.
Hı.
Hayır, göstermece yok.
Nasıl göstermeli?
Bitki mi?
Sessiz.
Bitki mi?
Yok. Hı.
Bu arada gösterdiği şeyi de gösterelim yani. Siz de görün. Şunu gösteriyor. Şunu. Pış pış. Tamam.
Hı hı. Tamam mı?
Bitki ne? Başka ne olacak?
Hı hı.
Gel azıcık. Sulama. Suluyorsun. Bitkiyi suluyorsun. Ne?
Hı.
Ne gösteriyor? Yapay bitki. Yapay çiçek. <laughs> Yapay çiçek.
Hı hı.
Yapay vazo. Ne gösteriyorsun?
Hı. Hı.
Masa.
Hı. Hı hı.
Perde, kapı.
Hı hı.
<laughs> Pes diyorum ben, bilemedim.
Çiçek sulamak. Çiçek gösteriyorum, böyle yapıyorum. Üç tane oldu benim.
Bilemedim. Ya bana ne ya?
<laughs>
Daha bir tane.
Ne oldu?
Şu anda Civan önde arkadaşlar. Ben kendimin önde olmasını isterdim. Çektim. Hem paketle anlatacağım. Yani bu kelimeyi anlatarak anlatacağım. Ay, kelimeyi göstermedim arkadaşlara yani.
Tamam, görmeme. Gösterdin mi?
Söylüyorum. Görme de. Şimdi havada uçuyor.
Tamam.
Söylendi bu kelime.
Havada uçuyor dedim.
Tamam işte uç. Uçaktı. Oha, bu çok iyi. Arkamda. Şimdi söylüyorum.
Tamam.
Civan.
Ne?
Ee, şimdi şey.
Ne?
Düğün oluyor.
Hı hı.
Düğün böyle arka arkaya böyle arabalar oluyor. Ona ne diyorlar? Düğün.
Konvoyu.
Yes.
Alkış.
Konvoy. Al. Ama ben güzel anlatıyorum ama Civan anlatamıyor.
<laughs> Ben nasıl anlatamıyorum?
<laughs> Tamam tamam hadi.
Kendimi bilemiyorum.
Biraz hadi. Arkadaşlar bu tarz videoların istiyorsanız part ikide arkadaşlar yarışma yapacağız. Yani dört kişi olup yarışacağız.
Bunu anlatabilirim. Şarkı bakma.
Tamam.
Arkanı dön. Benim yaptığım gibi.
Tamam.
Benim yaptığım gibi diyorum, böyle yapıyor.
Nasıl, böyle mi?
He. Bekle. Odaklamadı.
Hı?
Odaklamadı. Tamam. Şimdi eskiden bir tane bir şarkı vardı. Şarkı mı diyeyim ne diyeyim.
Şarkıyla anlat diyor. Şarkıyı söyleyerek anlatacaksın.
Tamam.
Kurba diyemiyorum ki.
Küçük kurbağa mı?
Heh.
Kuyruğum nerede?
Küçük dedin ya.
Küçük kurbağa. He, bilmişim arkadaşlar.
Küçük.
E bildin desene, ben daha üretiyorum. Sıra bende.
Alkış! Şarkıyı bilemedim ha.
Arkadaşlar son dört tane yok. Son üç tane kalmış. Az kalmış. Aa, bu çıktı.
Ne?
E, bu kelime çıktı.
Ne? Ne ne?
Sen, sen de şu, şu kelime, aa, aynı kelimeler var. Neyse tamam, artık aynı kelimeleri anlatacağız arkadaşlar. Bu kelime çıktı arkadaşlar. Neyse ben yine anlatıyorum. Civan daha farklı anlatarak yapacağım. Civan. Civan bak bir.
Heh. He tamam. O ne şimdi ya?
Daha zorlu. Al sana.
O ne oğlum?
<laughs> Tamam şöyle yap. Yuvarlak bir şey. Tamam mı?
Hı. Çiçek.
Bekle.
Ne diyeyim ki ben?
Benzemedi. Bence gayet benzedi.
Lastik. <laughs> Ne o ya? Simit.
Evet. Alkış!
Nasıl yine aynı şey? Ben simitimi alayım.
İşte ben de ona şaşırdım.
Benim simitimi ver yine. <laughs>
Evet, iki paketimiz kaldı.
Sen de onlara baktın ki. Ya bu yine çıkmış ya.
Çektin mi? Neyse bir şey olmaz hadi.
Bana toplu taşıma demeyin. Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Toplu taşımalara ne deniyor? <laughs>
Gösterdin mi sen arkadaşlara?
Hayır.
Hadi göster.
Tamam, toplu taşımalara ne deniyor?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum Civan, hadi göster, ondan sonra açıklayacağım. Gösterdin mi?
Göstermedim.
Civan hadi ya.
Gösterdim.
Tamam şimdi toplu taşıma işte ne bileyim tren, işte otobüs falan filan işte. Hadi anlat.
Oo, toplu taşıma mı?
Evet.
Uçak da var.
Uçak da var. Yani işte kara, deniz falan filan işte hadi.
Dedim.
Ne?
<laughs>
Ya Civan hadi oyna.
Dedim.
Ne?
Yanlışlıkla dedim.
Ne dedin?
Uçak da var dedim.
Uçak mıydı o? Aa!
Hadi onu da anlat.
Son şeyi anlatıyorum.
<laughs>
Bakma.
Bakmıyorum ki ben oraya bakıyorum.
Ee, bak göstereceğim arkadaşlar, bakma.
Dönüyorum.
Söylüyorum. Ee, iki dere arasında bir nananın lik. Kafadan attım bunu. Tamam. Ee,
Şarkıyla mı anlatıyorsun?
evet. Unu kat, yağı kat, suyu kat, şekeri kat, karıştır. Ne oldu?
Ben ne bileyim ne oldu. Çek.
Evet. Al.
Unigat, unigat, unigat. <laughs>
Benim dört tane kekim var, senin altı.
Altı.
Oha!
<laughs>
Ama ya bana ne ya? Ben fakir kaldım.
Red, red, red.
Ve kazanan Civan.
Sen böyle dolu dolu göster ve kapak fotoğrafı
Kutlarım.
Red.
yapalım. Çekelim. Tamam. <laughs> Ay şöyle. Oh, wow. Like atmayı.
Çilek sulamak.
Söylesene. Like atmayı.
Çilek sulamak.
Like atmayı.
Çilek sulamak.
Olmayın. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun part ikisini istiyorsanız like atıp abone olun lütfen.
Olmayın, olmayın.
Olun olun.
Hadi görüşürüz.
Olun oğlum.